Birincisi fukaralıktır. Hiç kimse bugün halinden memnun değildir. Ne işçi, ne memur, ne esnaf, ne bilmem ne. Herkes ağlıyor. Aman Türkiye'de maddi sıkıntı. Hakikaten var. Olmayan da var ama azınlık. Büyük ekseriyet madden sıkıntı çekmektedir. Allah'ın bugün Türkiye'ye en büyük lütfu budur. En büyük lütfu budur ve bununla bizi setretmektedir. Efendiler, bunun size muhtemel bir faydasını söyleyeyim. Muhtemel ve fakat mutlak bir faydasını söyleyeyim. Bugün Türkiye'nin milli gelir ortalaması 1500 dolar, 2000 dolar diyelim. Türkiye'nin milli gelir ortalaması bugün herkes ister ki 5000 dolara çıksın. Efendiler, Türkiye'nin milli gelir ortalaması 5000 dolara çıktığı gün 24 saat geçmeden Türkiye Avrupa Birliği'ne dahildir. Kimse önleyemez bunu. Ne Erbakan ne Yarbakan. Hiç kimse önleyemez. Bugün bizi Avrupa Birliği'ne almıyorlarsa onlara madden külfet getirdiğimiz içindir. Fukara olduğumuz içindir. Biliyorsunuz Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam arkadaşlık ettiler. Ve kendilerini parasız bir denizden veya gölden veya nehirden geçiren bir fukara gemicinin kayığını deldi Hızır Aleyhisselam. Bizim kayığı Cenab-ı Allah deldi. Bu fukaralık bizim kayıktaki deliktir. Beğenmiyorlar bizi. O da dedi ki bunun hikmeti odur ki bu memlekette harp çıkacak ve tekarbiye diye milletin elindeki kayıkları alacaklar. Bu adam 7 yetime bakıyor. Ben bunun kayığını deldim. Buna bakacaklar, bu kayık işe yaramaz deyip almayacaklar. Bu adam da o kayığı tamir edecek, yetimlerine bakacak. Musa Aleyhisselam yarın ne olacağını bilmiyor. Fakat Hızır bildiği için parasız kendilerini karşıya geçiren adama iyilik olsun diye kayığını delmiş. Halbuki sen geleceği bilmezsen bu kayığı delmeyi görürsün. Herif bizden para almadı, sen kayığını deliyorsun. Bu ne biçim iştir? Ama aynen onun gibi de Mevla-i Müteal bizim kayığı deldi. Gavurlar bizim kayığı beğenmiyor şimdi. Diyor ki Türkiye'de 15 milyon işsiz var. Eğer Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne alırsak nüfus kağıdıyla seyahat imkanı doğar. Avrupa ülkelerinde birbirlerine karşı pasaport yoktur. İsterse yakın bir gelecekte bir İngiliz gelip Hamburg'da oturacak, ya iş ver bana ya işsizlik parası ver diyecek. Hatta bu yüzden de aralarında mesele var. Bugün İngiltere yan çiziyor. Çünkü Japon sermayesine bel bağladı. Bugün Avrupa'nın en büyük araba fabrikası İngiltere'de Japon sermaye kuruluyor. 14,5 milyar sterlin kıymetinde yatırım yapıyor Japonlar orada. Bu 4 milyara bulmaz Almanya'da Japon sermayesi.
İngiliz sosyal haklar Almanya'ya eşit olduğu takdirde İngiltere, Japonya için cazip olmayacağı için Almanya seviyesine işçi haklarının getirilmesine karşı çıkıyor. Ortak pazar içinde İngiltere'nin yan çizme sebeplerinden biri budur. İdare eden adamlar Avrupa Birliği'ne Türkiye'ye zarar verecek ulaşmaya teşnedirler. Bu sözü ilk söyleyen İsmet Paşa'dır. 20 sene bir giriş müddeti konularak 1964'te ilk imzayı attığı zaman İsmet Paşa'ya dediler ki Avrupa sanayide ileridir. Avrupa Birliği'ne biz o zamanki tabiriyle ortak pazara girdiğimiz takdirde bizim sanayi çöker. Dedi ki bunun istikbali Avrupa'yı bir devlet yapmaktır. Türkiye 200 seneden beri Avrupalılaşmaya çalışmakta ve buna muvaffak olamamaktadır. Bu istikamette elimize geçmiş en büyük tarihi fırsat budur. Binaenaleyh Türk iktisadiyatına zarar verecek olsa bile biz Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Attım imzayı dedi. Nasıl ki biz farz edelim bütün Müslümanları bir bayrak altında toplamak bize iktisaden pahalıya bile mal olsa, inandığımız davaysa zararı yok. Maddenin ne kıymeti var? Yeter ki iman ettiğimiz dava gerçekleşsin, biz atarız imzayı. Onlar da küfrün böyle müminidirler. Onun için zarar vereceğini bilse bile buna girecek. Nitekim bugün bu sevdalar devleti idare eden adamların hepsinde var. Ama bunun neticesi ne olur biliyor musun? Doğu Anadolu Filistin hikayesini tekrarlar. Filistin'de bizim elimizden gittikten sonra Yahudiler arsa ofisleri kurdular. Ön planda birer Arap gösterdiler. 1 liralık yeri 10 liraya satın alıyorlar. 10 kat para veriyorlar. Araplar dediler ki bir enayi geldi burada yer alıyor, rayici de bilmiyor, parası biter de bizimkini alamaz diye kuyruğa girdiler. Arazisini satan zengin oldu. Filistin'e gitti, Mısır'a gitti, Şam'a gitti. Filistin arazisi Yahudilerin eline böyle geçti. Ondan sonra al hangi fukara Yahudi İsrail'e gelmek istiyorsa sana 50 dönüm arazi veriyorum diye hükümet diyebildi. Aynı oyunu bilenlerle yapacaklar. Avrupa Birliği'ne girmenin bizim için en büyük musibeti budur. Anadolu Harbi'nin bir tek faydası oldu, Anadolu saf kaldı, Müslümanlardan ibaret. Gavurlar mübadele edildi. Eskiden bir suyun üzerindeki yağ damlacıkları gibi her yerde Hristiyan vardı. Konya'nın Karaman'ı Rumların en çok olduğu yerlerden biriydi. Hiç tahmin etmezsin, merkezi Anadolu'dur.
Rumca da bilmezdi.
Rumca da bilmezdi üstelik ama Rum'du.
Şuurlandırılmış Rum'du. Binaenaleyh her yerde vardı. Mübadele edildi. Ermeniler kaçtı gitti. Anadolu safiyetine kavuştu. Bugün ne kadar komünistler zorlarsa zorlasın Kürtleri. Netice itibariyle bunlar Müslüman olduğu için Türkiye İslam hakim olduğu zaman o dava biter. Sökmez. Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya benzer. Oradaki harekatın sebebi Kemalist inkılaplardır. Türk'ü, Kürd'ü birbirine bağlayan iman harcını aradan kaldırmaktır. Şimdi şikayetçi olduğumuz fukaralık bizi Avrupa Birliği'ne girmekten önlüyor. Koruyor. Bir imza atmalarını engelliyor. Bizimkiler atmaya teşne ama öbürler kabul etmiyor. Neden? Bu Almanya'nın aleyhine görünüyor. Fransa'nın aleyhine görünüyor. Onlar derece derece buna muhalefet ediyorlar. Ön planda Yunan nasıl olsa muhalefet ediyor diye onlar su yüzüne çıkarmıyorlar muhalefetlerini. Aslında asıl muhalif başta Almanlar, sonra Fransızlardır. Ama bu imza atılsa, yani Türkiye onlar için Avrupa Birliği'ne kabul edilebilirlik iktisadi seviyesine yükselse, her fert 1500 dolar değil de 5500 dolar gelire sahip olsa, biz de seviniriz. Birisi yüzünü güldürse Türkiye'nin iktisaden. Halbuki bu bela getirir. Ne bela getirir? Filistin hikayesi Doğu Anadolu'da tekrarlanır. Almanya'daki Ermeni gelir Alman vatandaşı diye. Fransa'daki <laughs> Ermeni gelir Fransız vatandaşı diye. İngiltere'deki Ermeni gelir İngiliz diye. Şarkı Anadolu'yu 1'e 10 vererek satın alır. Senin bir marka adamın bak bugün 7000 Türk lirası ediyor. Bir mark. Düşünebiliyor musun? Parası kıymetli. Adamın bir mark, öbürünün bir sterlini 10 bin bilmem kaç bin lira ediyor. Öbürünün bir doları öyle. Ne yapacak? Bu adamlar, Ermeniler gelecekler, Türkiye'den toprak satın alacaklar. Ermeni diye gelmeyecek. Çünkü Avrupa Birliği'ne dahil olan ülkelerin tebaları aynen vatandaş gibi birbirlerinden istediği toprağı satın alabilir. Adamın parası var. Şarkı Anadolu fukara. İstanbul'da bir apartman dairesi alacağı fiyata efendim Ağrı Dağı'nda 100 dönüm yer alırlar. Ağrı Dağı'nda 100 dönüm yeri olup da üzerinde yalnız keçi besleyip yarı aç yarı tok yaşayan adam İstanbul'da bir daire fiyatını duyduğu zaman hoplayacak. Hoplamasa ihtiyar bir adam, muhafazakar bir adam dese ki gidin ben burada yer satmıyorum, ben burada doğdum, burada öleceğim. Çocukları diyecek ki baba dede deli misin sen? Bu gavurların bir şey haberi yok. Şu kayalığa gelmiş 1'e 10 para veriyor. Biz bir daha böyle bir müşteri bulamayız. Lan burada cami var, burada dağ var. Ya baba işte İstanbul'da da Eyüp Sultan var, orada da cami var. Velhasıl adamı bizar edecekler. En fazla adamın ölümünü bekleyip 1'e 10 satacak genç adamlar.
Ermeni nüfus oraya yerleştikten sonra senin Fransız zannettiğin, İngiliz zannettiğin, Alman zannettiğin adamlar Ermeniliğe başlayacak. Kilisesini de kuracak. Ondan sonra Ermenilerle bir kavga başlatacak. Avrupalı diyecek ya ne oluyor burada? Barbar Türkler bizi katlediyor. Binaenaleyh hakemlik edecekler onların lehine. Bu Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin dahil olmasından doğacak en büyük bela Ermenilerin geriye gelip Doğu Anadolu'ya yerleşmesidir. Bunu ne önlüyor? Bunu sadece şu anda fukaralık önlüyor. Başka hiçbir şey değil. Fiili.